Herkese iyi günler. Bugün neden solar sistem sorusuna birlikte cevap arayacağız. Videoma başlamadan önce beni daha önceki videolarımda izleyip destek veren ve yapıcı eleştiri sunan herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizin verdiğiniz güçle bu kanalı iyi bir yerlere getirip sesimizi duyuracağız. Ben buna inanıyorum. Arkadaşlar, bana soruyorsunuz niye bu videoları çekiyorsunuz diye. Bunun iki ana sebebi var. Birincisi, şimdiye kadar edindiğim bilgi ve tecrübeleri sizinle paylaşmak. İkincisi ise yenilenebilir enerji sistemleri içerisinde çok önemli yer tutan güneş enerji sistemini sesimi duyurabildiğim her yere anlatmak. Şimdi size iki resim göstereceğim. Siz bu resimlerde görünen yerlerden hangisinde yaşamak isterdiniz? Bağımsız İklim Düşünce Kuruluşu Ember tarafından yapılan açıklamada, dünyanın artan elektrik ihtiyaçlarını karşılamada kömür ve diğer fosil yakıtların yeni bir rekor seviyeye çıktığı, dünyanın en kirli fosil yakıtı olan kömürün geçen yıl dünya çapında en büyük enerji kaynağı olduğu ve küresel elektrik ihtiyacının %36'sını karşıladığı açıklandı. Yine yapılan birçok açıklamalarda aşırı karbondioksit salınımı yüzünden dünyadaki ortalama sıcaklığın 1 derece arttığı ve bunun büyük iklim değişikliklerine sebep olduğu ve olacağı, acilen tedbir alınmazsa bu yüzyılın sonuna kadar ortalama sıcaklığın 4 derece daha artacağı söyleniyor. Zaten 1 derece sıcaklığın bile dünyada ve ülkemizde nelere sebep olduğunu görüyor ve yaşıyoruz. Yağışlar azaldı, mevsimler kaydı, fırtına ve sel olayları arttı. Kısacası daha önce şahit olmadığımız olayları yaşıyoruz. Enerji, özellikle de elektrik enerjisi gittikçe artan bir ihtiyaç. Tamam da bunu dünyayı mahvederek elde etmenin bir anlamı yok. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi artık güneş enerji sistemi denilen yeni bir enerji türü var ve bu maalesef yeteri kadar ilgi görmüyor. Halbuki güneş ışığının olduğu her yer elektrik enerjisi sunuyor ve güneş her yerde.
Ne kilometrelerce elektrik direği dikmeye, ne kablo çekmeye, ne de doğal gaz götürmek için boru döşemeye ihtiyaç var. Nerede elektrik gerekliyse orada zaten güneş var. Hele ülkemiz bu açıdan bir cennet. Güneşimiz bol, havamız pırıl pırıl. Etrafımızdaki hiçbir ülkede böyle bir zenginlik yok. Ben nasip oldu Afrika'da Sudan'a, Orta Doğu'da Suudi Arabistan'a gittim. Oralarda tamam güneş var ama her taraf toz, kum. Gökyüzüne bakıyorsunuz, güneş bir kızıllık olarak görünüyor. Bizdeki gibi pırıl pırıl bir hava, masmavi bir gökyüzü yok. Öbür taraftan Avrupa ülkelerine bakıyorsunuz. Bizim Karadeniz'deki ışımanın yarısı bile onlarda yok. Buna rağmen onlar bizden bu konuda ileride. Çeşitli belgesellerde görüyoruz. Güneş görmeyen Danimarka, İsveç, Finlandiya, hele hele Almanya güneş enerji sistemlerini yıllardır kullanıyor. Çatıları güneş panelleriyle kaplı. İstatistikler yenilenebilir enerjiyi en çok sırasıyla İzlanda, Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka ve Avusturya'nın kullandığını gösteriyor. Şaşırdık değil mi? Oysa bir güneş cenneti olan ülkemizde elektrik üretiminde 2023 yılı Eylül ayı sonu itibariyle kurulu gücümüzün kaynaklara göre dağılımına baktığımızda hala %50 civarında fosil yakıtların kullanıldığını görüyoruz. Çocuklarımıza bir çöl bırakmamak için acilen bireyden topluma yenilenebilir enerjiyi anlatmalı, kullanmalı ve geleceğimizi kurtarmalıyız. İşin bir de ekonomik tarafı var. Bugün evlerin, iş yerlerinin, tarımın, hayvancılığın, üretimin her kolunda en önemli girdi masrafı elektrik faturası. Şu anda kullanılan sistemde elektriği taşımak, aktarmak, bakımını yapmak, arızalarını gidermek ve faturasını kesip tahsil etmek hep bir maliyet. Çıkan arızalarda çekilen mağduriyetler de yanımıza kar olarak kalıyor.
Ama merak etmeyin. Çok yakın bir gelecekte biz istesek de istemesek de doğa ve teknoloji bizi yeşil enerjiye doğru itecek. Evimizde tamamen çatımızdaki güneş enerjisiyle ısınıp serinleyecek, yemeklerimizi pişirecek, elektrikli arabamızı şarj edecek ve fatura parasını düşünmeden elektriği sınırsızca bedava kullanacağız. Yine üretimde, iş yerlerinde, tarımda, hayvancılıkta, kısaca hayatın içinde yeşil enerjiyi kullanacak, hayat ucuzlayacak, hava tertemiz olacak ve iklim normale dönecek. Tebessüm ederek nerede dediğinizi duyar gibiyim. O zaman size şunları sorayım. Evimizin baş köşesinde duran, annelerimizin üzerine dantel örtüyle kapattığı lambalı, transistörlü radyolar nereye gittiler? Arabamızda son ses açıp dinlediğimiz kasetli teypler neredeler? İçine makaralı film takıp her pozda makarasını çevirdiğimiz fotoğraf makineleri daha aklımıza gelmeyen ama sessizce hayatımızdan çekip giden niceleri. Hepsi tarih oldu. Ben çok umutluyum. Lütfen siz de umudunuzu kaybetmeyin. Videoyu daha fazla uzatıp sizi meşgul etmeyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.